Burada günümüz çok eğlenceli geçiyor. Gençler olarak bize burada çok değer veriliyor. Onun için çok özel hissediyoruz.
Gençlik katılımıyla e, öncelenmesi ve bu konulara genç katılımın aktarılması çok önemli.
Buraya gelmeden önceki umutlarımızla buraya geldikten sonraki umutlarımız arasında çok ciddi bir farklılık var.
Bakan Bey'in İklim Şurası oturumunu gençlerle açması bizi daha da heveslendirdi.
Bizler için çok önemliydi. Her bir gencimiz hazırladığı bildiriye ya da görüşlerine değer verildiğini hissetti.
Bakan Bey'le ilk görüşmemizde kendisine yüz yüze bir şekilde kendi taleplerimizi ilettik. Kendisi de çok dikkatle dinledi ve aktardı.
Gayet ne istiyorsak onlara sorabildik. Ee, cevap veriş tarzımızda cevap verebilmek. Yani çocukla çocuk olmak, gençle genç olmak, yetişkinle yetişkin olmak mevzusu çok önemlidir.
İklim kriziyle mücadelemizde attığımız adımlar aslında hiçbir zaman yeterli olmayacak. Hep daha fazlasını istememiz gerekiyor. Bu anlamda da Türkiye bunun için önemli planlar yapıyor. Hatta bu İklim Şurası'nın kendisi bile bu adımları gerçekleştirmek adına çok önemli bir yer ediniyor burada.
İklim değişikliği üzerine gerçekten çok güzel çalışmalar var. Sonuna kadar biz de bu süreçte aslında aktif olarak bakanlığımızla birlikte rol almak istiyoruz.
Ülkemizin ilk iklim şurası gerçekleşiyor ve bu anlamda bakanlığımızın da güzel çalışmaları oluyor.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olması çok önemli bir adım. İklim Kanunu hazırlığı içerisinde olmamız ya da Türkiye'nin Yeşil Kalkınma Rotası'nın ilan edilmesi. Bunların hepsi çok önemliydi bizim için.
Hepimiz aynı dünyada yaşıyoruz. Bunun için hepimiz elimizi taşın altına koymalıyız.
Bu sadece gençlerin bir mücadelesi değil, bu insanlığın bir mücadelesi.